Herkese merhaba. Alev İldeniz ile Bakış Açısı programına tekrardan hoş geldiniz. Bundan sonraki süreçte pazartesiden perşembe her sabah sizlerle buluşmaya Alev İldeniz YouTube kanalı aracılığıyla devam edeceğim. Gündemimiz oldukça yoğun. 3 Kasım 2025 ve yerelden genele doğru süzülelim istiyorum. Karabağlar Belediyesi'yle başlayalım. Haberimize göre Başkan Kınay, Strazburg'da Avrupa Konseyi Genel Kurulu'na katılım göstermiş. Karabağlar Belediye Başkanı Helil Kınay, Avrupa Konseyi Yerel ve Bölgesel Yönetimler Kongresi'nin Fransa'nın Strasbourg kentinde düzenlenen 49. Genel Kurulu'na Türkiye Ulusal Heyeti üyesi olarak katılım yaptı. Toplantılarda demokrasi, hukukun üstünlüğü, yerel yönetimlerin güçlendirilmesi, iklim ve afet yönetimi, konut politikaları ve gençlerin yönetime katılımları gibi konular ele alındı. Başkan Kınay, demokratik ve dayanıklı kentler için çalışıyoruz diyerek yerel yönetimlerin katılımcı, eşitlikçi bir anlayışla güçlenmesi gerektiğini vurguladı. Genel kurulun ardından Cumhuriyetimizin 102. yılı Avrupa Konseyi Daimi Temsilciliğinde kutlandı. Helil Kınay burada Atatürk'ün bizlere emanet ettiği değerlere sahip çıkmak, demokrasi, eşitlik ve özgürlük ilkelerini yaşatmak en büyük sorumluluğumuzdur dedi. Ne kadar da güzel söylemiş Sayın Başkan. Strazburg'da demokrasi diyor, eşitlik diyor, özgürlük diyor. Ne kadar da güzel söylüyor. Çünkü maalesef günümüz Türkiye'sinde bu kavramları yüksek sesle dile getirmek artık bazı kesimler tarafından fazla hayalperest muamelesi yapılabiliyor. Sanki demokrasi, eşitlik, özgürlük kavramları birer lüks tüketime girmiş gibi. Oysa bu kelimeler sadece birer ideal değil, yaşamın temel taşlarını oluşturan kavramlar. Hatırlatıldıkça değil, yaşandıkça anlam kazanan kavramlar. Ve Helil Kınay'ın orada söylediği, yüksek sesle söylediği o üç kelime eminim Türkiye'de birçok kalpte çok büyük yankı bulmuştur. Oysa atamız yıllar yıllar önce ne kadar güzel söyledi yüksek sesle, egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Hala küçük bir azınlık tarafından kaç şartlı denilerek bu kavramlar tartışmaya açılmaya çalışılsa da hiçbir şekilde başarılı olabileceklerini düşünmüyoruz. Cumhuriyetimizin değerlerini 100 yıllar geçse, 1000 yıllar geçse de bu ülke sahip çıkmaya devam edecektir. Bir başka iyi haber de bu haberde şu ki Cumhuriyetimizin kadınları artık sadece Avrupa konseylerinde, Avrupa salonlarında değil, kendi kentlerinde de sözü geçen liderler pozisyonlarında. Sadece sloganlarla değil, çalışarak yapıyorlar en güzel tarafı da.
Şimdi Karabağlar'dan Karşıyaka'ya doğru bir yol alalım. Karşıyaka'daki maalesef Bostanlı'da bir ikinci tekstil günleri adıyla yeni bir pazar kurma planı vardı. Yani birçok haber izleyicimiz bunu biliyordu ve birçok sıkıntıyla karşılaşıldı. Haberimizi okuyacak olursak eğer, sizinle paylaşacak olursak eğer, Karşıyaka'da kriz sürüyor, Bostanlı'da ikinci pazar açtırılmadı. Karşıyaka Belediyesi'nin gelir elde etmek amacıyla Bostanlı Pazar alanında cumartesi günleri tekstil günleri adıyla yeni bir pazar kurma planı esnafla belediyeyi karşı karşıya getirdi. Belediye bu uygulamayla kent ekonomisini canlandırmak ve çalışan personelin maaşlarını düzenli ödeyebilmek için ek gelir yaratmaya hedeflediklerini açıklarken, çarşamba günleri tezgah açan pazarcı esnafı da bu karara oldukça sert tepki gösterdi. Esnaflar ikinci pazar uygulamasının haksız rekabet yaratacağını savunurken gece saatlerinde maalesef pazar alanında toplanan gruplar kararın iptal edilmesine talep etti ve maalesef polis bölgede güvenlik önlemi aldı. Bazı esnafları da ifadeleri alınmak üzere karakola götürüldü. Belediye ise yaptığı açıklamada bu girişim geçici olarak ertelenmiştir. Karşıyaka Belediyesi itidalli davranmış, demokratik değerlere ve toplumsal barışa bağlı kalmıştır diye bir açıklamada bulunmuştur. Pazar yeri önünde Toma'nın beklemesi ise sosyal medyada oldukça dikkat çekti ve tepki çekti. Şimdi sevgili izleyiciler, yani anlaşılan Bostanlı'da bir pazar yeri değil, resmen ekonomi sempozyumu kurulmuş gibi görülüyor. Bir yandan gelir yaratacağız diyen belediye, öte yandan tezgah bizim ekmek kapımız diyen esnaf. Aslında tam bir yerel yönetim klasiği. Belediye diyor ki gelir lazım, maaşlar lazım, sürdürülebilirlik önemli. Esnaf da diyor ki biz sürdürülemez haldeyiz. Aslında bir taraf kumaş satıyor, diğer taraf sabır. İkisi de kolay kolay tükenecek gibi görünmüyor. Ama Karşıyaka'nın güzel yanı şudur ki ne kadar gerilim olursa olsun en sonunda yine çaylar demlenir, bir köşede hadi barışalım denir. Yeter ki hiç kimse bu süreçte Toma'yla pazarlık yapmasın. Buradan biraz ulusal dış politikaya geçelim sizlerle beraber arkadaşlar. İstanbul'da Gazze Zirvesi. Bugün biliyorsunuz 7 ülkenin bakanı İstanbul'a geliyor. Haberimizi sizinle paylaşalım. Gazze'deki insani kriz gündemiyle bugün İstanbul'da önemli bir toplantı yapılacak. Birleşik Arap Emirlikleri, Endonezya, Katar, Pakistan, Suudi Arabistan ve Ürdün'ün Dışişleri Bakanları Türkiye Dışişleri Bakanı Sayın Hakan Fidan'la bir araya gelecek. Zirvede ateşkes çağrıları, insani yardımın arttırılması ve Gazze'nin güvenliği konuları ele alınacak. Fidan'ın toplantıda İsrail'e uluslararası baskı yapılması gerektiğini vurgulaması ve Gazze'nin idaresinin Filistinlilere bırakılmasını önermesi bekleniliyor. Şimdi zirve üstüne zirve ama maalesef Gazze hala yerin altında. 7 ülke bakanları İstanbul'a geliyor. Konu yine aynı. Gazze'ye yardım, Gazze'ye barış, ateşkes. Kağıt üzerinde her şey harika görünüyor. Ama asıl sorun işte burada başlıyor. Her zirve biraz daha yüksek olurken Gazze biraz daha derine gömülmekte devam ediyor. Dünya bir türlü el birliğine yardım etmedi. Ama fotoğraf çekiminde görüyoruz ki liderler herkesin en öne geçmekteki hızı takdire şayan. Keşke bu hızda yardım eli de uzansa belki de böyle bir sorun ortadan kalmayacak. Diplomasi salonlarında her türlü hizmet süper. Ama Gazze'de halen daha bir bardak içecek su yok. Yani kısacası zirvede zirveler çoğalıyor ama maalesef umutlar gün geçtikçe azalmakta. Ve belli ki bazı liderler hala barışın PR'ı olur mu derdine düşmüşler. Bu durum oldukça üzücü. Umarım tez zamanda ölümler olmaz, çocuklarımız açlıkla sınanmaz. Buradan kendi ülkemizdeki bir ekonomi haberine geçmek istiyorum sizlerle. Bankalar yine emekli promosyonlarını yeniledi. Emeklilerimize güzel bir haber verelim. Haberimize göre yeni ayla birlikte emeklilere yönelik promosyon kampanyalarını bankalar güncellemiş. Bazı bankalar Kasım 2025 itibariyle promosyon tutarlarını açıklamış. Yüksek enflasyon ve düşen alım gücüyle maaşları eriyen emekliler bankaların sunduğu yeni rakamları yakından takip ediyor. Bankalar maaşını 3 yıl kendilerinden almayı taahhüt eden emeklilere belirli şartlar karşılığında yüksek tutarlarda promosyon ödemeleri yapacaklarını duyurdu. Ne kadar güzel. Artık emekli maaşını değil, promosyonun promosyonunu konuşur hale geldi. Bankalar her ay kampanya düzenliyor ama maalesef emeklinin bakiyesi hala ekside. Eksi olması daha da artıya geçmiş durumda değil. Bir banka diyor ki gel bana maaşını taşı, diğer banka diyor ki benimle 3 yıl kal. Emekli de düşünüyor. Zaten 3 yıl sonra hala maaş alıyor olabileceksem banka değil ben promosyonluk olacağım. Kampanyalar güzel tabii. Ama keşke 3 yıl boyunca elektrik, doğalgaz ve kira artışı da sabit kalacak diye bir taahhüt verselerdi. İşte o zaman eminim ki tüm ülkece o bankaya geçerdik.
Değil mi arkadaşlar? <laughs> Diğer bir habere geçelim. Maalesef bu da bitmek bilmeyen bir çöp sorunu. Hele son günlerde İzmir'de çok fazla yaşanıyor maalesef. Bu durum haberimize göre, Anka Haber Ajansı'na göre daha doğrusu, KYK yurtlarında kalan öğrencilerin Ege Üniversitesi'ndeki çöplerin günlerdir toplanmadığını söylemiş. Yurtlarda oluşan çöp yığınları hem kötü kokuya hem de sağlık sorunlarına neden oldu. Öğrenciler koridorlar artık geçilmiyor, yemekler de hijyenik değil diyerek tepki göstermiş. Yetkililerden henüz net bir açıklama yapılmazken öğrenciler mağduriyetin giderilmesini istiyor. Şimdi gençler üniversiteye gelecek kurma hayaline gidiyorlar. Maalesef yurtlarda çöp dağları birikmiş şekilde yaşamlarına devam ettirmeye çalışıyorlar. Yani dersliklerde biyoloji dersleri işleyen öğrenciler bu çöplerin üzerindeki bakterileri canlı izlesinler diye mi böyle bir yola gidilmiş acaba diye sormadan edemiyorum. Çünkü bir yandan Türkiye Yüzyılı afişleri, bir yandan da dağ gibi olmuş çöp pislikleri, çöp torbaları. Ama belli ki yetkililer yine çok sistemli çalışıyor. Her kriz önce bir koku yayıyor, sonra bir açıklama geliyor. En sonunda maalesef unutturuluyor. Çöpler toplanmasa bile algılar her daim taptaze. Neyse, aslında programımızın sonuna doğru giderken yine duygusal bir haberi sizlerle paylaşayım. Ahmet Mattia Minguzzi. Bostanlı'da bir isimde parkta bir ismi yaşayacak, yaşamaya devam edecek. İzmir Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Cemil Tugay, 14 yaşında hayatını kaybeden Mattia Ahmet Minguzzi'nin adını Bostanlı'daki Kaykay Parkı'nda yaşatma kararı aldı. Başkan Tugay, çocuklarımızın adı mutlulukla, başarıyla, sevgiyle yan yana gelsin diyerek bu özel parkı İzmir'e kazandırdı. Ne yazık ki bazı kişiler Minguzzi ismini ticari marka olarak tescil ettirip kendi çıkarlarını kullanmak için başvuruda bulunmuş. Çok şükür ki bu başvurular reddedilmiş. Yani bir yandan bir kent bu çocuğun adını yaşatmaya çalışıyor. Öte yandan bir başkası Minguzzi adını ticari marka olarak tescil ettirip üzerinden kazanç elde etmeye çalışıyor. Yani bu sadece etik bir sorun değil, vicdani bir çöküntünün de göstergesi. 14 yaşında bir çocuğun acısını bile ticari bir fırsata dönüştürmeye kalkan bir anlayış. Aslında ülkenin ruh halinin nereye, ne noktaya geldiğinin bir göstergesi. Evet, aile itiraz etmiş ve Türk Patent Kurumu'nun da bu başvuruyu reddetmesi biraz olsa içimizi ferahlatan bir detay. Ama bu sonuçta gerçeği değiştirmeyecek. Bizler artık her şeyin ticaretleştirildiği, duyguların bile marka değerine dönüştürüldüğü bir dönemden geçiyoruz. Bu haberin aslında özeti şu şekilde olabilir. Bir yanda bir şehrin kalbiyle yaşatılan bir çocuk, diğer yanda o kalbi bile tescil ettirmeye çalışan bir zihniyet.
Aslında üzücü. Programı kapatmadan önce geçtiğimiz hafta sonu elin bir kazada hayatını kaybeden değerli sanatçımız Sayın Engin Çağlar'a burada Allah'tan rahmet, ailesine ve sevenlerine başsağlığı dileyerek, sabır dileyerek programı kapatmak istiyorum. Arkadaşlar bugünlük benden bu kadar. Bir sonraki yayınımızda yarın yine sabahtan sizlerle birlikte görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, vicdanlı kalın.